Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, ekmek fiyatlarındaki zamlardan sonra halk ekmek fırınları kurarak, kaliteli ekmeği ucuza üreterek Süleymanpaşa halkına ucuz ekmek sağlayacaklarına sözünü vermişti. Başkan Yüksel bu konuyla ilgili Trakya Türk T V'ye açıklamalarda bulundu.
Bu halk ekmek haşıyla ilgili ne zaman açılış yapacaksınız?
Bu ay içerisinde inşallah.
Kaç yerde?
Yani ilk etapta yedi nokta, ondan sonra on bir sürece göre devam edeceğiz.
Ne kadar sürecek bu?
Nasıl ne kadar sürecek?
Yani devam mı olacak yoksa?
Tabii yani büyükşehir kendine gerçekten bir halk ekmek kurarsa o zaman biz de ona devrederiz ama şu anda biz hazırlıklarımızı yaptık. Allah nasip ederse yani ay içerisinde herkes görecek.
Şu an rakip bir tane şey var.
Hı hı.
O iki bin yirmi beşe veriyor. Onunla anlaşma yaptınız mı yoksa?
E, tabii, ne yaptık mı?
Onunla anlaşmanız var mı ya?
Hayır hayır. hayır.
Yok.
Biz biz e, yerel esnafın, fırıncıların desteğiyle yapıyoruz bu organizasyonu zaten.
Apayrı.
Hı hı. Allah nasip ederse de e, ge-, iyi ekmeği ucuz fiyata vereceğimiz noktalarımız olacak.